Merhaba arkadaşlar. Sizlerle kıvırcık saçı nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Bu hafta paylaşacağıma dair söz vermiştim. Kıvırcık saçı önce böyle bir şişe sarıyorum ip. Bir dakika şöyle. Doğal bir bebek örmek istiyorsak saçlarını sentetik değil böyle ipten yapabilirsiniz. Ben lif ipi kullanıyorum saç için. Şişin üzerine şu şekilde sarıyoruz. Sıkı bir şekilde. Bu şekilde sıkı sıkı sarıyoruz. Evet, bu şekilde sarıyoruz ve ütülüyoruz. Ben bir tanesini boşalttım. Birazcık taktım üzerine. Şimdi göz işlemesi paylaşacağım o yüzden. Şişin üzerine bu şekilde sardıktan sonra ipimizi normal ütülüyoruz. Ütü yapar gibi. Kıyafet ütülüyoruz gibi bunu ütülüyoruz. Ben bir gecede bekletiyorum. Hiç bozulmuyor saçlar. Şu şekilde bakın, açayım birazcık. Bakın bu şekilde. Hiç bozulma olmuyor saçta. Ütülediğimiz için. Daha sonra saç boyutunu ne kadar istersek şöyle bir şey. Ben böyle bir davetiye kullanıyorum. Defter kullanıyorum. Yani saç boyutunu ne kadar isterseniz onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde ben uzun saç yapacağım için büyük bir karton seçtim. Bu şekilde sarıyoruz. Ama gergin bir şekilde sarıyoruz. Gergin olarak sarıyoruz. Hiç bozulma olmuyor. O yönden hiç korkmayın. Saç kıvırcıkları bozulur diye. Bu şekilde sarıyorum. Şöyle birazcık size göstermek amaçlı şuradan keseyim. Şimdi buradan böyle sadece bir tarafından kesiyoruz. Şu şekilde.
Bir tane bir tane böyle çekiyorum içinden bir tane. Bu şekilde. Bu şekilde iki ucunu birleştiriyoruz. İki ucunu birleştirdik. Daha önceki kafa yapımında saçı nasıl eklediğimi ben paylaşmıştım. Şimdi kıvırcık saçta da yine aynı şekilde ilmeği herhangi bir sık iğneye batıyoruz. Sıradaki son sırasıydı zaten bu. Bu şekilde. Aynı diğerindeki düz saçtaki gibi. Bakın bu şekilde. Bozulma olmuyor saçlarda ütülediğimiz için. Saçlarımızı ortadan ikiye ayırdık. Şimdi buradan itibaren sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneye iğnemizi takıyoruz. Gözünü 1, 2, 3. sık iğneden başlıyoruz. 1, 2, 3. Evet, burası. Göz bebeğini yapıyoruz şimdi. Yine aynı önceki tarifimdeki gibi. Yine aynı şekilde çarpı yapıyoruz. Buraya bir tane göz bebeğini yaparken. Daha sonra bu çarpının etrafını çerçeve gibi böyle üstünden geçiyoruz. Tekrar çarpı yapıyoruz bu beyazlıkları kapatmak için.
Bir kez daha kenarından böyle geçiyoruz. İki kez yapıyoruz aynı işlemi. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. 1, 2, 3. sıraya. Burada burun olacak. 1, 2 sıra aşağı iniyoruz. Burası burun olacak. Yine aynı şekilde çarpı yapacağız. Bir dakika, yanlış olmasın burası. Doğru. Abone sayım yükseldikçe bebeklerimden hediye etmek istiyorum. Her ay bir tane çekilişle bebeklerimden hediye edeceğim. Birkaç tane bebeğim böyle hangi bebek istenirse çekilişle onu hediye etmek istiyorum. Kıyafet, bebek, tavşan, artık ne istenirse şanslı kişiye hediye etmek istiyorum. Bir kez daha kenarından geçeceğiz. Evet, buradan bir tane şuradan. Ay, bunu çıkarabilirim artık. Siyah buradan çıkıyoruz.
Siyahımız burada dursun. Şimdi mavi yapacağız gözlerini. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu farklı bir göz işlemesi. Buradan iğnemizi buradan çıkartalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğnenin bu şekilde üzerinden geçiyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz kenarlarını. Bir tane sık iğneyi 2-3 kez batıyoruz. Böyle etrafını böyle dolanıyoruz. Kenarlarında boşluklar olacak. Onu birazdan beyazla kapatacağız. Şu kısımlarda. Bu şekilde.
Boşluklar kapatılıncaya kadar bu şekilde bu yöntemle üç kenarını dolduruyoruz. Boşlukları kapatıncaya kadar dolduralım. Evet, aynı şekilde bu taraftaki gözü de işledim. Aynı yöntemle. Böyle çizgi çizgi üç kenarını işledik. Şimdi şuradaki mavileri birazcık kenarından geçmek istiyorum. Şöyle şu şekilde şu açık olan yerleri kapatmak için bu şekilde kenarlarından şöyle. Aynı bu yöntemle bu gözü de işledik. Şu boşluk olan yerler kapansın diye kenarından böyle bir sıra geçtik. Karşı tarafa geçelim. Beyaz iple de kapanacak birazdan buradaki açıklıklar. Bu tarafı da aynı şekilde. Mavi iple işimiz bitti.
Şimdi beyazla kenarlarını dönelim. Beyaz ipi de şöyle yapıyoruz. Tam karşısına batıyoruz. Şu şekilde. Tam karşıya batıyoruz. Buradan çıkaralım. İpimizi bu tarafa alalım. Bu şekilde. Buraya batıyoruz. Buradan çıkarıyoruz iğnemizi. Şimdi tam tersini buraya batıyoruz. İğnemizi buradan çıkarıyoruz. Bu şekilde. İpimizi buraya alıyoruz. İğnenin altına. Bir kez daha yapalım aynı işlemi. İğneyi buraya takıyoruz. Karşıdan çıkartıyoruz. İpimiz altında kalacak. Bu şekilde batalım. Karşı taraftan şuradan çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Buraya batalım. İki kez yapıyoruz bu işlemi. Yine başlangıç yerine geldik. Şimdi bunun etrafını şu şekilde dolduruyoruz. O kadar çok paylaşmak istediğim tarifler var ki ama zamanım olmuyor maalesef.
Ama sırayla hepsini paylaşacağım inşallah. Takipçi sayım çoğaldıkça daha da sıklaşabilir yani tariflerim. Bir sıra daha gidelim. Bu da böyle değişik bir göz işleme yöntemi. Birkaç çeşit var, ben öyle yapıyorum bebeklerin gözlerini. Çok değişik göz işlemeleri var. Çok güzel. YouTube'da. Ben de bu şekilde işliyorum. 2-3 çeşit var bende. Herkes istediği yerden istediği şekilde yapabilir. Şimdi göz ve bebeğindeki parlaklığı yapıyoruz. Şuradan şöyle. Evet, bu şekilde. Parlaklığı verelim şuradan. İlla ki hatalarım vardır, kusura bakmayın. Evet, iki tarafını da işledim. Aynı bu şekilde birlikte işlediğimiz gibi bu tarafı da işledim. Beyaz ipimizi keselim. Böyle elimizle şekil verirsek güzel olur. Şimdi kaşlarını ve kirpiklerini yapalım. Kahverengi ip kullanıyorum ben sarışın bebeklerde. Şöyle şuradan iğnemizi çıkaralım. Bu şekilde.
Evet. İki kez ipimizle iki kez geçtikten sonra bu etrafını iğneyle geçiyoruz. Hemen şöyle bir sıra üstüne yapıyoruz. 1, 2. 4 tane kirpik yeterli. Şimdi karşı tarafa geçelim. Aynı şekilde bu tarafa da yapıyoruz. Evet, iki tarafın kirpiklerini de yaptık. İğneyle böyle şekil verebilirsiniz kirpiklerine. Şimdi kaşını yapalım. Bir sıra üstü olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Tam kirpiğin hizasına kadar yapıyoruz. Karşı tarafa geçelim. Kaşlar tam göz hizasından olacak. Şöyle şuradan. Bu tarafı da kirpiğin hizasından tam şurası. 1, 2, 3, 4, 5.
Badem. İn anneciğim. Badem. İn. Yanlış yaptım. Merhaba de. Badem. Badem. Diğer kaşımızı da yaptık. Badem hayır. Elleme bebekleri aşkım. İn aşağıya. Evet, göz işlememiz. Bak. Bak. Badem. Bebeği bırak. İn aşağıya. İn. Badem aşağı in. Anneciğim. İn bebişim. Hadi kızım. Gel. Badem. Evet, gözlerimiz bitti. Ben ağzını burnunu da işledim. Daha önceki işlediğimiz ağız ve burundan yaptım. Tarifini paylaşmıştım. Işıktan dolayı da biraz böyle çok şey görünüyor gözleri. Arkadaşlar gündüz çekim yapamıyorum. Zamanım olmuyor. Şu an saat 1.40. Gece 1.40. Söz verdiğim için bu hafta paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir göz işlememi.
Herkese iyi geceler.